Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bugün bakım günü yapacağız. Pazar günü. İlk başta ben duş alacağım. Saçlarıma yağ karışımı süreceğim için onları size göstermek istedim. Ondan sonra yüz falan öyle şeyler olacak. Yağ karışımım için size şimdi göstereceğim. Argan yağı dökeceğim şimdi bir küçük bir kasenin içinde arkadaşlar. Şimdi açıyorum. Böyle bir şey A101'den almıştım arkadaşlar bunu. Açtım. Şöyle azıcık bir şey döküyoruz. Altında da görünüyor arkadaşlar. Ondan sonra çam terabetin diye yağ almıştım arkadaşlar. Ondan da döküyoruz. Bunu da gene A101'den aldım. Şöyle netleşsin diye yapıyorum ama bazen kokular biraz kötü ama maalesef saça iyi faydası oluyor arkadaşlar. Bundan da azıcık bir o kadar döküyoruz. Göz kararı döküyorum yani bir yemek kaşığı veya da 1,5 yemek kaşığı falan döküyorum hepsinden. Sonra ceviz ve badem karışığı herhalde bu da. Bunu daha A101'den almıştım. Saç bakım yağı diyor. Bundan da azıcık döküyoruz arkadaşlar. Evet. Ondan sonra lavanta yağı çok faydalı bu saç olsun. Hele hele baş ağrınız varsa muhteşem bir şey. Ağrıyan bölgenize masaj yaparsanız çok güzel rahatlatıyor. O yüzden hele hele bende migren olduğu için daha yeni açıyorum bunu. Bir tane açık vardı, onu aşağı koydum. Annem ihtiyacı vardı. Bu ağır koktuğu için birkaç damla damlatacağım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. 5-6 damla yeterli bundan. Dediğim gibi kokusu çok güzel. Çok seviyorum. Bunu da damlattıktan sonra son olarak da şu Elidor'un saç bakım yağı Hindistan cevizli olanını damlatıyorum. Hem böyle yağ karışımında kullanıyorum hem de duştan çıktıktan sonra şöyle 3, 4, 5, 6, 7 tane de bundan damlatıyorum. Kaşık almayı unutmuşum. Elimden karıştırdım. Zaten batacak derim. Maalesef eldivenimizde kalmadığı için bunu şöyle bir karıştırıyorum arkadaşlar. İyice yesin. Saçımıza uygulayacağız. Ama uygulamadan önce bir havlu geçirin ki batmasın etraf. Gözlüğümü de çıkartıyorum. İlk başta bir tarıyorum şöyle arkadaşlar. Şöyle ikiye ayırıyorum. Bundan şöyle elimin alıyorum, böyle yediriyorum arkadaşlar. Bunu her iki tarafımda uyguluyorum aynı şekilde. Ondan sonra bağlıyorum. Ve bunu iki tarafıma da uygulayayım. Geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, her tarafıma güzelce uyguladım ve topuz yaptım gördüğünüz gibi. Bu bir saat böyle bir saçımda bekleyecek. Bir, bir buçuk, isteğe göre 2 saat de bekleyebilirsiniz. Ben bir saat kadar bekleteceğim. Şimdi arkadaşlar kaşım ve kipriğime de yağ süreceğim. Sonra duşa girince zaten yağlar geri gidecek. Bunu dediğim gibi aktarlardan almıştım ve çok memnun kaldım arkadaşlar. Denemek için bir tane almıştım. Gerçekten de memnun kaldım. Şimdi kaşlarımıza uyguluyoruz. Bunda da yağ karışımı var arkadaşlar. Ama çok güzel, yumuşacık, kaşlarınızı çok şey yapıyor böyle. Siyahlaştırdı benim kaşlarım. Güçsüzdü böyle, telleri çok inceydi arkadaşlar. Kalınlaştırdı ve çok güzel oldu. Şöyle güzelce yediriyoruz. Evet arkadaşlar. Bunun bir yanı kaş için, bir yanı kiprik için arkadaşlar. Kaşını bitirdim. Şimdi kipriğe geçiyoruz. Bu biterse ben buna evde yağ karışımı yapacağım arkadaşlar. Yine kullanırım yani. Böyle kipriğime de sürüyorum. Kipriklerimi de çok güzel uzattı arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Çıkarttı hatta. 50 lira mıydı? Öyle bir şeydi fiyat arkadaşlar sanırsam.
Öyle civarda. Evet, kipriklerim de bitti. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bir buçuk saat saçımda bekleyecek. Yüzümde o sırada, kaşım, kipriğim de o sırada bekleyecek. Yıkayınca görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir saat geçti. Böyle sertleşiyor gibi olur. Hem yumuşak hem sert. Öyle ikisinin arası. Şimdi banyomu yapıp geleceğim arkadaşlar. Banyo yaptıktan sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, geldim. Banyomu yaptım. Saçlarımı güzelce yıkadım. İlk önce neyle, hangi şampuanla yıkadığımı göstereyim. Türkiye'den aldığım Restorex'in sağlıklı uzama etkili şampuanıyla yıkadım şundan. Bunu çok seviyorum. Çok yumuşacık ediyor. Kokusu zaten muazzam. Bundan bayağı bir aldıydım. Dediğim gibi çok severek kullanıyorum. Tavsiye ederim. Maske olarak zaten hepinizin bildiği gibi saçlarım kalmış. Beauty'nin bu keratin röper maskesi var. Şu arkadaşlar. Çok severek kullanıyorum bunu. Kokusu zaten çok kalıcı. Çok güzel kokusu var. Muhteşem yumuşatıyor saç uçlarını. Bunu geçen sene de almıştım. Bittiydi. Bir kere almıştım dediğim gibi. Çok üzülüyorum bittiğine ve bundan <laughs> 2-3 tane yedekledim arkadaşlar. Agiva markasının orman meyveli sirke ve saç toniği diyor böyle. Gördüğünüz gibi <laughs> sömürüyorum arkadaşlar. Çok sevdim bunu. Saç diplerinize uyguluyorsunuz. O kadar mı ferahlatır? Böyle parlatıyor arkadaşlar. Çok sevdim. Severek kullanıyorum. İyi ki bir tane de Eyüp Sabri'nin almışım. Dediğim gibi çok sevdim yani. Duş jeli olarak da bir Beauty'nin gene kavunlu. Allah'ım o kadar mı güzel kokar. Yiyesiniz geliyor arkadaşlar. Çok güzel kokuyor. Ve çok güzel vücudunuzu yumuşatıyor arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim duştan sonra ne yapıyorum? Oh, mis gibi kokuyor arkadaşlar saçlarım. <laughs> Evet, saçlarımı biraz böyle arkaya doğru itiyorum ve böyle ikiye ayırıyorum. İlk başta arkadaşlar bu keratin saç sütünden sıkıyorum. Tarayacağım çünkü ilk başta. Bunun kokusu çok güzel kokuyor arkadaşlar. Ferah bir kokusu var. Tarağımdan tarıyorum arkadaşlar. Çok güzel açılıyor saçlarım gördüğünüz gibi. Evet. Taradım arkadaşlar. Bunu kullandım. Çok güzel. Kokusu zaten çok güzel, sevdiğim. Şimdi L'Oreal Elixir'in Dream Long kremini kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle azıcık böyle. Kokusu çok güzel. Sadece uçlarını uyguluyorum arkadaşlar. Ben bunu her duştan sonra değil, haftada 1-2 kere kullanıyorum bu yaptıklarımı arkadaşlar. Ama o yağ karışımını haftada bir kere yapıyorum arkadaşlar. Bir kere yetiyor çünkü. Urban Care'ın bu durulanmayan saç bakım kremini sürüyorum arkadaşlar. Bunun kokusunu çok seviyorum. Böyle. Bundan da azıcık alıyorum. Bunu da saç uçlarıma sürüyorum arkadaşlar. Böyle. Hafif tarıyorum gene. Yayılsın iyice. Böyle. Saçlarıma son olarak da Elidor'un bu yağsını sürüyorum dediğim gibi. Saç bakımı yağı Hindistan cevizi. Bir iki tane damla yetiyor. Isıtıyorum böyle. Sadece uçlarına arkadaşlar. Diplerine değil. Böyle. Küçük saçlarıma da şöyle. Bu da tamam. Son bir kez daha tarıyorum arkadaşlar. Böyle. Bu sürdüklerim ısıdan da koruyor arkadaşlar. Hele hele bu. Bir de Urban Care'ın bu kremi. Isıdan koruduğu için seviyorum arkadaşlar. Birazdan saçlarımı kurutacağım için. Şimdi vücut spreyimiz bu Beauty'nin mavi olanını aldım arkadaşlar. Çok güzel kokuyor. Böyle sıkıyorum.
Ve parfüm olarak da Beauty'nin Paris böyle elim kayıyor. Yeşil olanını aldım. Çok güzel kokuyor bunlar. Hı. Evet arkadaşlar, şimdi saçlarımı kurutup geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an saçlarımı kuruttum. Çok güzel, parlak, mis gibi koktu. Yumuşacık oldu. Biraz nemli bıraktım uçlarını. Ben hep böyle bırakıyorum. Daha güzel oluyor. Böyle şimdi şöyle tarıyorum. Son böyle bir geçin zaten. Gördüğünüz gibi hiç takılma yok arkadaşlar. Çok güzel açıyor saçlarınızı. O yağlar olsun, o sürdüklerimin hepsini de çok memnunum. Çok güzel açıyor. Şimdi arkadaşlar geçelim yüz bakımımıza. Hadi. Evet arkadaşlar, geldim banyoya. Bu Foreo'nun aldığım bunu deneyeceğim. Bir de Yves Rocher'in peelingini deneyeceğim arkadaşlar. İlk başta yüzümüzü ıslatıyoruz. Evet arkadaşlar. Bu aletimizi de azıcık ıslatıyoruz arkadaşlar şöyle. Yves Rocher'in peelingini böyle döküyorum. Böyle elimle biraz yediriyorum. Ve açıp böyle masaj yaptırarak yüzüme uyguluyorum. Çok güzel rahatlatıyor arkadaşlar. Böyle etrafını yediriyorum iyice. Verdiği titreşim yüzümüzü çok güzel rahatlatıyor arkadaşlar. Evet, bitti. Bunu yıkıyorum. Yüzümü de yıkıyorum arkadaşlar. Çok değişik bir his yapıyor. Çok güzel, yumuşacık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yumuşacık oldu. Şimdi odama gidip maske yapacağız. Evet arkadaşlar, odama geldim. Çok güzel yüzüm yumuşacık oldu. Bu aldığım maskeyi yapacağız arkadaşlar. Bundan bir tane daha almıştım. Onu kullandım. Çekemedim, kusura bakmayın. Bir tane daha aldım. Çok sevdiğim için. Çok güzel ferahlatıyor arkadaşlar. Lavanta var diyor. Bir de nane var diyor arkadaşlar içinde. Çok güzel bir ferahlatma şeyi var. Kokusu zaten çok güzel kokusu var arkadaşlar, öyle diyeyim. Ben bunu takıp geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, taktım. <laughs> Çok komik oldum ama maalesef takmak zorundayım. Bu yüzümde 5 dakika sanırsam. Aynen 5-10 dakika bekleyecek arkadaşlar. Bunu böyle taktım. 5-10 dakika sonra görüşürüz. <laughs> Evet arkadaşlar, geçti. 5 dakika 10 dakikaya yakın. Yani 5 dakikadan biraz daha fazla durdum. 10 dakika olmamıştır ama bunda zaten 5 ila 10 dakika arası dedi. Çıkarttım. Böyle yediriyorum. Benim yüzüm çok şükür öyle sivilcelenme yapmıyor. Öyle bir yüzüm var benim. Biraz şeyini bundan alayım. Bayağı bir sıvısı var maskenin. O yüzden şöyle alıyorum. Evet. Böyle aldım arkadaşlar. Evet, dudağıma da vazelin uygulayacağım arkadaşlar. Burada bu vazelini uygulayacağım. Böyle çok güzel nemlendiriyor. Evet arkadaşlar. Böyle. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İyi günler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.